Evet arkadaşlar, bu örneğimizde de yine bize bir serbest düşme sorusu soruyor. Diyor ki burada T1 bölü T2 oranı 4 olduğuna göre H1 bölü H2 oranı nedir? Bakın arkadaşlar, bu tip sorularda bilmemiz gereken bize verilen oran 4 ise demek ki T1 4 saniye, T2 1 saniye olacakmış. Şimdi arkadaşlar T1'in 4 saniye olması demek yani burada cisim 4T'lik bir iş yapıyor. Yani H, 3H, 5H, 7H'lık bir yükseklikten geliyor. Ama H2 dediğimiz yani burayı 1 saniyede aldığı için burada sadece 1 saniye var. Orada ne olur arkadaşlar? 9H olur. Yani bunu şöyle hesaplıyorduk. H, 3H, 5H, 7H, 9H, 11H diye gittiği için burası da 9H oluyor. Bunların toplarsak arkadaşlar 7, 12, 15, 16. O zaman 16H. Bu aşağısı 1 saniyeydi. 1 saniye olduğu için 9H. O zaman 16 bölü 9'dan H1 bölü H2'nin 16 bölü 9 olduğunu söyleriz. Bu örneğimizde de arkadaşlar yine bize T1 bölü T2 oranı 3 bölü 2 ise ne dedik? Yukarıyı 3 ise aşağısı 2 saniye olacak. Yani burada 3 saniyelik bir süre geçecek. 1, 2, 3. Burada ise arkadaşlar 2 saniyelik bir süre geçecek. Burası H, 3H, 5H, 7H, 9H verirsek arkadaşlar şuradan ayırdığımız itibaren toplarsak 5, 8, 9H oldu burası. Aşağısı 16H oldu. O zaman 9H bölü 16H olur. O da 9 bölü 16 olduğunu gözlemleriz. Burada ise arkadaşlar yine bir balonumuz var ve bu balonumuz arkadaşlar dikkat ederseniz az önceki sorumuzda H'ı vermişti. Bu bize neyi sormuştu? Ne kadar uzağa düşer diye. Şimdi de H'ın ne kadar olduğunu soruyor. Balonumuz arkadaşlar 20 metre bölü saniyelik hızla yukarıya doğru gidiyor. 10 metre bölü saniyelik hızla da cisim aşağı doğru fırlatılıyor. H kaç metredir? Şimdi arkadaşlar 20 balon yukarı doğru gidiyor. 10'da cisim aşağı doğru gidiyorsa 20 10. O zaman burada yerden bakan bir gözlemci bu taşın 10 metre bölü saniyelik hızla yukarı doğru atıldığını gözlemler. Diyor ki 4 saniye sonra nereye düşer? Yani H'ımız yere düşüyorsa 4 saniye sonra bu cismin yüksekliği, yerden yüksekliği H kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şuradan düşünelim. 10 metre bölü saniyelik hızla bir cisim yukarıya doğru fırlatıldığında gelecek, duracak. Yani 10 metre bölü saniye hızlı olduğu için burası 1 saniye geçer. Buradan aynı atıldığı noktaya geldiğinde yine aynı hızla gideceği için burası da 1 saniye olur. O zaman diyoruz ki cisim 1 saniyede gitti. 1 saniyede de geldi arkadaşlar. O zaman ne olur burada? 2 saniyelik süre geçti. Ama bana ne demişti soruda? 4 saniye demişti. O zaman 2 saniye daha lazım bana. O zaman 1 saniye, 1 saniye daha geldi. O zaman buraya h dersem, buraya 3h dersem, buraya 5h dersem bunların toplamı 8h yapar. H'ın bir tanesi 5 olduğu için 5 çarpı 8'den o da kaç olur arkadaşlar? 40 metre olduğunu gözlemleriz diyeceğiz.
Evet, buradaki örneğimizde de arkadaşlar yine bir eğik atış sorusu. Cisim diyor ki <clears throat> 3 saniye sonra K noktasına varıyor. X menzilimiz ne kadardır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar buradan eğik atışla alfa açısı yapacak şekilde atılmış ve Vx hızımız burada 30 metre bölü saniyeymiş. 10 metre bölü saniyelik düşeydeki hızı Y hızı 10 metre bölü saniyeymiş. O zaman demek ki arkadaşlar şu noktadan itibaren burası 1 saniye. Evet, ben bunu biliyorum. Burası 1 saniyelik bir süre varsa o zaman bu cismin Vx hızı şurası 30 metre bölü saniye. Ne demiştik her zaman? Vx burada her zaman arkadaşlar V0x, Vxx bunlar birbirlerine eşit olacaktı. O zaman cisim 30 metre bölü saniyelik Vx hızı varsa o zaman buraya 1 saniyede geldi arkadaşlar. 1 saniyede gelmişse hızımız yine 30 devam edecekse o zaman diyoruz ki 3 saniye sonra K noktasına geldiyse o zaman burası 2 saniye olur. Yani bu bizim ipucumuz zaten, bu olmazsa bilemeyiz. 2 saniyede buraya geldi. 2 saniyede buraya geldiyse o zaman geriye ne kalıyor arkadaşlar? 1 saniye kalıyor. Hızımız 10-10 artacağı için her saniyede 10-10 arttığı için o zaman diyoruz ki 1 saniyede geldiyse toplam süre uçuş süresi ne kadar olur? 2 saniye buraya, 2 saniyede buraya ise 4 saniye. X hızımız da 30 olduğu için 30 çarpı 4'ten 120 metre olduğunu burada gözlemleriz.